Arkadaşlar öncelikle herkese merhaba. Şu anda Instagram hesap çalma 2017 videosunu çekiyoruz. İlk videomuzda sanırım pek anlaşılır bir vaziyet olmamış. Yoğun istek üzerine gerçekten çok mesaj var arkadaşlar. Nasıl alacağız, nasıl gideceğiz? Ben açıkça söylüyorum, kişisel hesap almıyoruz arkadaşlar. Bunu defalarca da söyledim. Her mesaj atanına söylüyorum. Kişisel hesap almak suçtur. Ancak Instagram <clears throat> o kadar korunaksız bir web sayfası ki herkes birbirinin hesabını hackler, herkes hesap çalabilir, herkes her şey yapabilir bu hesaplarda Instagram'da. Şimdi çok kolaydan nasıl Instagram hesabı çalınır size bunu göstereyim. <clears throat> Tabii büyük ihtimal tam detayına inemeyiz arkadaşlar bunun. Kısaca üstün körü size tarif edeceğim. Şimdi Derya 01234 bu hesap arkadaşlar Derya 01234. Şimdi profilin URL'sini kopyala diyorsunuz. Bu telefonunuzda kopyala bölümüne gelecektir. Mutlaka kopyalanan, engellenen yerlere. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar biz size. Şimdi bilgisayarınızdan Instagram'ınıza girin. Bilgisayardan Instagram'a girin. Yani Google Chrome'dan olması lazım. Başka bir siteden olmaz. Google Chrome'dan Instagram hesabınıza girdiğiniz takdirde Derya 01234'ü arama motorunuza yazın. Bu gelecek. Derya Yenilmez. Derya 01234. Arkadaşlar bunu açıkça söylüyorum. Bu hesap fake bir hesap. Buna inanmayın. Yaş 17 yeni hesap vesaire bunlar yok. Muhtemelen zaten şöyle de size göstereyim. 355 kişi takip ediyor. Ki ben etsem gene beni de kabul edecektir muhtemelen. Herkesi kabul ediyor. Bu hesap fake hesap. Buna inanmayın. Bu tür hesaplar fake'tir. Sizin yapacağınız arkadaşlar, şuradan göstereyim. Derya 01234. Mesela ben şimdi buradan çıkış yapayım. Çıkış yaptık. Şimdi hesap değiştirden Derya 01234. Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Giriş yapmak için yardım alı tıkladım. Şimdi kullanıcı adı veya e-posta kullan. Hesabı bul. Hesabına eriş. Evet, hesabımız bu değil mi?
Ondan sonra bunların hiçbirine erişimin yok mu diye butonumuz var en aşağıda. E-posta, Facebook vesaire. Bunlara yok diye tıkladık arkadaşlar. <clears throat> Tabii hani bu kadar küçük güvenlik önlemleri yok. Daha uzun. Burada kaybolduğumken kullanılan e-posta erişimi kaybedersem ne yapabilirim? E-posta adresini değiştirebilirsiniz. Facebook kullanarak şifrenizi yeniledikten sonra giriş yapıp profilinize kayıtlı e-posta adresini değiştirebilirsiniz vesaire vesaire vesaire. E-posta adresini değiştirebilirsiniz diyor arkadaşlar. Yeni adınızı mesela simgesine dokunarak profilinize, tabii bu şey profiliniz açıkken yapabiliyorsunuz bunu. Aslında çok kısa bir yöntem var arkadaşlar. Onu bu videoda, yani bugün bilgisayardan çekecektik. Bilgisayar şu anda bakımda olduğundan dolayı bilgisayardan alamadık. Ama söz veriyorum, yani yarın akşam, yani çarşamba akşamı bilgisayardan size e-posta çalmayı göstereceğiz. Zaten e-postayı aldığınız takdirde arkadaşlar gerisi inanın çok kolay. E-postayı aldığınız takdirde her şey olur. Bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Bunların şimdi bunun profilinde Instagram adresiniz eğer telefonunuz kayıtlı değilse buradan SMS gönder butonuna kendi telefonunuzu yazıp kendi telefonunuza SMS geliyor ve böylece o hesabı girebiliyorsunuz. Yani hesabı alabiliyorsunuz. Tabi ben buraya şu an numara yazmayacağım. Çünkü herkes göreceğinden ötürü. Şöyle yapabiliriz. Farklı bir numara tuşlayabiliriz. 36 şöyle saçma sapan bir numara yaptık. Bakın böyle. Saçma sapan bir numara yazdık tabi. Normal. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. En basit yöntemi. Mesela Facebook ile giriş yap diyor. Tabi bu olmaz. E-postanız. Buraya arkadaşlar yanınızdaki kim olursa olsun onun telefon numarasını yazdığınızda ve onun telefonu bir dakikalık elinize geçtiği takdirde hemen buradan onaylarsınız. Kendi telefonunuzdan onun telefonundan onaylıyorsunuz. Sonra kendi telefonunuza e-mail geliyor. Mail geliyor. Şifrenizi değiştirmek ister misiniz diye oradan değiştirerek hesabı kolayca alabiliyorsunuz. Çok kolay bir yöntem. Tekrardan diyorum. Diğer arkadaşınızın telefonunu bir dakikalık birini arayacağım vesaire diye ödünç alın. Ama ödünç almadan önce kendi telefonunuzdan, yani bu butonu açarak, burayı açarak ekranda gördüğünüz yere telefon numarası gir yerine gelin bu şekilde. Buraya onun telefonunu aldığınızda hemen buraya giriyorsunuz. Onun numarasını, onun telefonuna mail gelecek. Şifrenizi değiştirmek istiyor musunuz diye. Onu hemen, zaten çok kısa sürüyor, 10 saniyelik. 10 saniyede orada şifreyi yazıyorsunuz. O şifre hemen değişiyor arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem aslında.
Hani Facebook'taki gibi zor değil. Sadece onun telefonu lazım size. Önemli olan bu. Instagram'dan direkt hesap alamazsınız. Telefondan hiç alamazsınız. Bunu bilgisayardan yapabilirsiniz. Bilgisayardan da e-mailini alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun e-mailinizi bilmeniz gerekir. Ama bilmeseniz de internetten çok kolay bulunabiliyor artık zaten. Google Chrome'dan dediğim gibi kullanıcı adını girdiğiniz takdirde onun e-mailini çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bunun videosunu size yarın akşam atacağız. Bilgisayardan çekeceğiz de atacağız. Bilgisayardan izleyebilirsiniz. Bilgisayardan daha sağlıklı olur sizin için. Bir de dediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Buraya kendi Instagram'ımızı girelim bir. Şifremizi girelim. Hatta şifremizi girmeyelim. Geçen sefer de giriyorduk. Alabilirsiniz gibisine korkuyoruz arkadaşlar. Bir de hani şöyle bir şey var mesela. Tıklıyorsunuz Google'a. Instagram hesap çalma. Bakın arkadaşlar, çalma kodu. Ya zaten bu devirde her şey kodlu oluyor. Burada arkadaşlar program Instagram hesap çalma, Instagram hesap çalma nasıl vesaire vesaire. 3 dakikada Instagram. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Bunların hiçbirine inanmayın. Yarın size göstereceğiz. Yarın akşam e-mail hesabı nasıl alınır onu göstereceğiz. Tabi hani direkten birinin hesabını almayacağız. Ben yakın arkadaşlarımdan birinin hesabını alacağım. Öyle göstereceğiz size. Dediğim gibi arkadaşlar bugün atamadık. Hepinizden teker teker özür diliyorum. Ama yarın bilgisayarda videosu gelecek. Bugün gene kısa bir yöntemini gösterdik size. Telefonda olacak hesap çalma işlemini size gene gösterdik. Yalnız karşı tarafın telefonu gerekiyor bunun için ve bunu bir dakikalık alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızı olabildiğince bakmaya çalışıyoruz. Yapamadığınız, edemediğiniz bir şey olursa mesajlarda belirtebilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Size elbet geri dönüş yapılacaktır. Çok fazla müsait olamıyoruz çünkü çok yazan oluyor dediğim gibi. Ama hepinizle ilgileneceğiz ve bunun asıl e-mail hesabını alıp da yapmanız daha doğru olur. Çünkü neden? E-mail hesabıyla her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Facebook'unu alabilirsiniz, Twitter'ını alabilirsiniz, Messenger'ını alabilirsiniz. Her şey, yani tüm sosyal medya hesabı sadece telefonun e-mailidir arkadaşlar. E-maili kırdığınız dakika her şeyi yapabilirsiniz.
Bunun için de yarın bilgisayardan bunun videosunu çekip atacağım dediğim gibi. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Takipte kalın arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın, bugün atamadık. Hepiniz değerlisiniz. Hepiniz hoşça kalın. Herkese görüşmek üzere.